İzleme rekorları kıran Kurtlar Vadisi dizisinin yanında Kurtlar Vadisi Irak ve Kurtlar Vadisi Filistin filmleri yayınlandığı dönemde gişede büyük beğeni toplamıştı. Filmin üçüncü serisi olan Kurtlar Vadisi Vatan'ın Antalya'nın Korkuteli ilçesine bağlı Dat Köyü'nde çekimleri sürüyor. Kurtlar Vadisi Vatan filminin başrol oyuncusu Necati Şaşmaz yaptığı açıklamada filmde on beş Temmuz darbe girişimini konu aldıklarını söyledi.
Adı üstünde Vatan. Biz daha öncesinde Kurtlar Vadisi Irak, Kurtlar Vadisi Filistin gibi e, işlere imza atmıştık. E, şimdi de e, isimde e, Vatan diyerek e, içimizde olan sıkıntıyı aslında yaşamış olduğumuz kısa dönem öncesinde e, yaşamış olduğumuz sıkıntıları anlattığımız bir film olacak.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla filmin bir planı çocuklara çektirildi.
Hani dur.
Gözünle takip.
Gördün mü?
Evet.
Geliyorum. Evet. Tamam mı?
Evet.
Başrol oyuncusu Şaşmaz, yönetmen koltuğuna oturan ve kameranın arkasına geçen çocukların kulaklarına neler yapmaları gerektiğini fısıldadı.
Nasıl çekiliyor be?
Bak bak şimdi bak. Böyle beni takip edeceksin.
Tamam ederim ben seni.
Giriyoruz.
Hani dur.
Gözünle takip.
Gördün mü?
Evet.
Geliyorum. Evet. Tamam mı?
Evet.
Evet. Tamam mı?
Evet.